Merhaba arkadaşlar. Bugün optik dersimizin son konusu olan mercekler konusunu da işleyip optik konusunu bitiriyoruz. Daha sonraki videomuzda da e, optik genel tekrar testleri yükleyeceğiz. Umarım onları da çözerek e, T Y T'de en azından iki tane soruyla alakalı garanti gözüyle bakabilirsiniz. Çünkü optikte iki tane soru garanti bir şekilde çıkacaktır. Merceklere geldiğimizde ışığı kırarak saydam ol-, olduklarından dolayı ışığı geçiren optik sistemlerdir mercekler. Yani ışığı aynalar gibi yansıtıp, e, geri döndürmezler. Işınlar merceğe düştüğünde her halükarda kırılarak diğer tarafa geçer. İnce kenarlı mercek. Görevi nedir? Işığı toplar, bakın dikkat edin. Işığı toplar. Aynı hangi aynaya benzemektedir? Çukur aynaya benzemektedir. Zaten biz şu anda burada göreceksiniz. Çukur aynayı az çok biliyorsanız onun tekrarını yapacağız burada. Ve bence en önemli özellik yorum sorularında sorulabilitesi olan bir şey. İnce kenarlı mercek büyüteç olarak kullanılır arkadaşlar. Bizim günlük hayatta kullandığımız büyüteç ince kenarlı mercektir. Bakın iki tane eğrilik yarıçapı R bir ve eğrilik yarıçapı R iki olan camımızı kesiştirdiğimiz zaman ortadaki kesişim kümesini sistemden çıkardığımızda ortaya ince kenarlı mercek çıkacaktır, oluşacaktır. Ve ince kenarlı merceğin gösterimi şekildeki gibidir. Aynı zamanda ince kenarlı merceklere yakınsak mercekler diyebiliriz. Yakınsak mercek, yakını görme problemi olan insanların taktığı gözlük ince kenarlı mercek kullanılır ve bu yüzden yakınsak mercek olarak da adlandırılabilir. Odak noktasının ne belirler merceklerde ve tabii ki ince kenarlı mercekte? Birinci olarak eğrilik yarıçapı belirler. O R bir ve R ikiden bahsetmiştik. Işığın rengi belirler ve ortam ve cam yoğunlukları, yani merceğin konulduğu ortam ve merceğin yapıldığı camın yoğunluk farkları belirler. Burada bakın eğrilik yarıçapı R bir R ikiden daha küçük olduğu görülmekte. Burada eğrilik yarıçapı R bir küçükse zaten merkezi küçüktür. Odağı daha küçüktür ve ışığı daha çok kırmıştır. Eğrilik yarıçapı ne kadar büyük olursa, yani yüzey ne kadar düzleşirse kırıcılık etkisi o kadar azalır. Kırıcılık etkisi azalacağı için ikinci sistemin odak noktası birinci sistemin odak noktasından kesinlikle büyük olacaktır deriz. İkinci olarak ışığın rengi belirler. Işığın rengi nasıl belirleyecektir peki? Işığın rengi mesela ince kenarlı merceğin çizdiğimiz merkez, odak, odak, merkez yeşil renge göre odak noktası olsun. Yani yeşil rengin odağı burası olsun. Biz biliyoruz ki renklerden mavi ışık daha çok kırılmaya uğrar. Ortamlar maviyi daha çok kırar. Dolayısıyla mavi daha çok kırıldığı için bakın şekildeki gibi yol izlemiş. Odak noktası çok daha küçük yeşile göre. Kırmızıya geldiğimizde ortamlar kırmızıya daha az kırıcı davrandığı için kırmızının bakın odak noktası daha büyük şekilde gerçekleşmiş ve Renge göre merceğin odak noktasının değiştiğini de burada görmekteyiz. Asal eksene paralel gelen ışınlar ince kenarlı mercekte nasıl bir kırılmaya uğrar diye sorduğumuzda asal eksene paralel gelen ışınlar odak noktasından geçecek şekilde merceğin diğer tarafına geçmek zorundadır. Asal ekseni odaktan keserek gelirse, bakın ışığı topladığı bire tekrar geri dönersek ışığı topladığı burada görmekteyiz topladığını merceğin ve aynı zamanda çukur ayna gibi davrandığını da görmekteyiz. Yani çukur aynanın tekrarını yapmaktayız. Asal ekseni odaktan keserek gelirse, asal ekseni odaktan keserek gelirse diğer tarafta asal eksene paralel gidecek şekilde kırılmaya uğrar merceğimiz. Tepe noktasına gönderirsek kırılmadan yoluna devam eder. Merkezden gönderirsek asal eksenle yaptığı açı neyse yine merkezden geçecek şekilde kırılmaya uğrar. Bakın yine topladığını görmekteyiz. Çukur ayna gibi ve açılarımız da birbirine eşit olduğu asal eksenle gelen ve kırılanın yaptığı açılar. Asal ekseni üç F'ten keserek merceğe gelirse bakın çukur aynanın tekrarını yapıyoruz diyoruz ve ışığı topladığını söylüyoruz. üç F'ten asal ekseni keserek gelirse üç F bölü ikiden geçecek şekilde bir kırılmaya ve toplanmaya uğrar merceğimiz. Bakın ışınlar bir taraftan diğer tarafa geçmektedir. Bunu görüntüde daha kolay görüntüyü yorumlamak için bu bilgiyi kullanacağız. Asal ekseni F bölü iki kadar uzaktan keserek gelirse odak ve diğer taraftaki odağı belirttiğimizde F bölü iki kadar uzaktan kestiğinde bakın öyle bir toplanma yaşıyor ki neden topladığını söylüyoruz? Çünkü normalde bu doğrultuda gitmesi beklenirken daha da asal eksene doğru yaklaştırarak topladığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla uzantısı F'ten geçecek şekilde, yani gelen ışın F bölü ikidense uzantısı kestiği için eksi F'ten kırılarak uzantısı diğer tarafa geçecektir ışınımızın. Birinci örneğe geldiğimizde iki tane ince kenarlı mercek, asal eksenleri çakışık. I ışını birinci merceğe asal eksene paralel şekilde gönderilmiş. Biz biliyoruz ki mercekte ışınlar asal eksene paralel gelirse odaktan geçecek şekilde bir kırılmaya uğrar, bir toplanmaya uğrar ince kenarlı mercek tarafından. Dolayısıyla M noktası bizim X merceğimizin odak noktasıdır. O zaman odak noktası da iki birim uzakta olduğu için X'in odağı iki birim diyebiliriz. Geldik Y'ye. Bakın Y'ye iki birim uzaktan asal ekseni keserek gelmiş. iki birim uzaktan asal ekseni keserek kırılmış. Baktığımızda iki birim iki birim olduğu için bu noktaların biz merkez olduğunu söyleyebiliriz Y merceği için. E, merkezimiz iki birim uzaktaysa ince kenarlı merceğimizin, yani Y merceğimizin odağı bir birim olmalı ve Y'nin odağına bir birim dediğimizde oranın iki bölü bir yani iki olduğunu görebiliriz.
İnce kenarlı mercekte görüntü oluşumuna geldiğimizde bakın çukur aynadan hiçbir farkı yok. Çok dikkat edin, çukur aynada ne konuştuysak onun tekrarını yapıyoruz şu anda. Bir tek bakın önemli olan noktamız, tricky point'imiz burada şu. Çukur aynada cisim ve görüntü zıt yönlü hareket ederdi. Yani aynaların tümünde bu böyleydi. İşte merceklerin tümünde de cisim ve görüntüsü aynı yönde hareket eder. Diğer bütün özellikler tamamıyla aynı. Sonsuzdaki cismin görüntüsü nerede olur diye baktığımızda sonsuzdaki cisimden gelen ışınlar asal eksene paralel şekilde gelecektir. Ve asal eksene paralel gelen ışınların toplanması da odakta gerçekleştiği için görüntü odakta ve gerçek olacaktır. Bakın burada aynadan farkı bir farkı daha ortaya çıkmakta. Aynada gerçekler cisimle aynı taraftaydı çünkü yansıyanlar gerçekler önde kalıyordu. Mercekte ise kırılarak ışınlar öbür tarafa geçmekte ve cisme göre diğer tarafta görüntü oluşuyorsa bu görüntüler gerçek görüntüler olmakta. Çünkü gerçek ışınlar kesişerek görüntü oluşumu söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla cisme göre diğer tarafta olan bütün görüntüler gerçek ve e, çıplak gözle görülemez diyebiliriz. Sanal görüntüler çıplak gözle görülebilir, gerçek görüntüler çıplak gözle görülemez. Geldik cisim üç F'te ise bakın. Cismi üç F'e yerleştirdiğimizde görüntümüzün nerede olduğunu gör-, göreceğiz. İki tane ışın gönderdik bakın. Asal eksene paralel hop odaktan geçecek şekilde bir kırılma yaşadığını görüyorsunuz. Yani şöyle çizelim. Asal eksene paralel gönderdiğimiz ışın odaktan geçecek şekilde bir kırılmaya uğruyor. Ve bir de tepe noktasına gönderdiğimiz bir ışın mevcut bakın. Tepe noktasına gönderdiğimiz ışın da şekildeki gibi ikisi tam üç F bölü ikide kesişime uğramakta. Bakın dikkat edin, üç F bölü ikide aynı çukur aynada olduğu gibi ama gerçek görüntü aynada cisimle aynı taraftaydı, tekrar söylüyorum. En önemli farklardan bir tanesi bu aynalardan. Merceklerde ise gerçek görüntü cisme göre diğer tarafta gerçekleşmektedir. Peki boy oranı nasıl e, gerçekleşecektir? Cismin boyu iki H. Burada bakın bir tricky point'imiz daha var. Aynalarda bundan bahsettik. Bütün optik sistemlerde dedik ki cisim ve görüntünün boyları optik sisteme uzaklıklarıyla doğru orantılıdır demiştik. üç F'teki boyumuz iki H ise üç F bölü ikideki boyumuzsa H olarak gerçekleşmekte. Dolayısıyla görüntü kesinlikle gerçektir. Gerçekler her zaman ters olmalı zaten ve boyu da küçük olacaktır. üç F'teki cismin boyu için söyleyeceğimiz özellikler.
Cisim merkezde ise, bakın cisim merkezde ise görüntü de yine aynı çukur aynada olduğu gibi merkezde olacak ama cisme göre diğer tarafta olacak merceklerde. Ve boyları merceğe olan uzaklıkları eşit olduğu için boyları birbirine eşit olacak. Dolayısıyla görüntü yine gerçek, görüntü yine ters, her gerçek görüntüde olduğu gibi boyları burada eşit halde gerçekleşti. Gerçek görüntüler çıplak gözle yine görülemez, bir perde üzerine düşürülmesi gerekmektedir deriz. Bakın burada yine aynalarda söylediğimiz, merceklerde biraz önce söylediğimiz bir özelliği yine sağlamasını yapalım. Sonsuzdaki cismin görüntüsü odaktaydı. Siz sonsuzdan cismi merkeze doğru ilerlettiniz. Odaktaki cisim de merkeze doğru gitmeye başladı. Yani cisim ve görüntü aynı yönde hareket eder merceklerde. Ve odak bir kara delikli görüntü için hatırlıyorsanız odaktan uzaklaşan her görüntü büyüyor idi. Yani kara delikten uzaklaşıyorsa büyüyor, kara deliğe, deliğe yaklaşıyorsa küçülüyor idi. Ve dolayısıyla burada görüntünün odaktan uzaklaştığını görmektesiniz. E, dolayısıyla görüntü tabii ki büyüyecektir deriz. Peki merkezdeki cisim merkezdeydi. Bakın dikkat edin, yine burada bir sağlama yapabiliriz. Merkeze koyduğunuz cismi üç F bölü ikiye getirdiniz. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezdeydi. E, görüntü de uzaklaştı. Yani merceklerde cisim ve görüntü her zaman aynı yönde hareketi gerçekleşir deriz. Cisim üç F bölü iki'de ise görüntüsünün de aynı çukurda olduğu gibi, çukur aynada olduğu gibi üç F'de olduğunu söyleriz. Görüntü yine gerçektir. Bakın gerçek görüntü her zaman olduğu gibi terstir. Ve görüntünün boyu kesinlikle cismin boyundan büyük olacaktır. üç F bölü ikideki cismin görüntüsünün boyu. Şimdi ve bakın şuna da dikkat edin. Odaktan uzaklaşan her görüntü dikkat ederseniz büyüdüğünü de fark etmiş olacaksınız. Bilgilerin sağlamasını bu şekilde yapabiliriz. Peki cisim F'te ise bakın. Cisim F'te ise görüntüsü nerede gerçekleşecektir? Çukur aynada olduğu gibi sonsuzda gerçekleşecektir. Neden? Çünkü tepe noktasına ışın gönderdik cismin uç noktasından. Bir de asal eksene paralel gönderdiğimiz ışın odaktan geçecek şekilde bir kırılmaya uğrayacak. Dikkat ederseniz bu iki kırılan ışın da paralel şekilde ilerlediği için görüntünün sonsuzda oluşacağını söyleriz ve gerçek olduğunu söyleyebiliriz. Peki geldik en önemli yere, çukur aynada da olduğu gibi. Cisim F bölü iki'de ise, yani burada önemli olan F bölü iki'de olması değil, odakla mercek arasında bulunması. Cisim odakla mercek arasındaysa görüntüsüne baktığımızda iki tane ışın gönderiyoruz. Bir, tepe noktasına gönderiyoruz. İki, Aynı noktadan asal eksene paralel gönderiyoruz. Tepe noktasına gönderilen kırılmadan yoluna devam eder. Asal eksene paralel gönderilen ise odaktan geçecek şekilde bir kırılmaya uğrar. Bu iki ışının birbirinden uzaklaşarak yoluna devam ettiğini görüyorsunuz. O zaman bunların uzantılarını takip ettiğimizde uzantılarının tam eksi F'te, yani sanal bir görüntü oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla çukur aynada da odakla ayna arasındaysa görüntümüz sanaldı ve aynanın arkasındaydı. Bakın burada aynaya ters olarak, farklı olarak cisimle aynı tarafta, çünkü gelen ışınlar öbür tarafa geçmektedir dediğimiz gibi. Peki boy ilişkisine baktığımızda cismin F bölü iki kadar uzaklığı, görüntünün de F kadar uzaklığı söz konusu. Dolayısıyla cismin boyuna H dersek görüntünün boyuna iki H deriz. Yani görüntü bir kere sanaldır kesinlikle. Görüntümüz sanal olduğu için düzdür zaten, bunu da söyleyebiliriz. Ve boyu da cisme göre kesinlikle büyüktür yorumunu yapabiliriz. Burada bakın demiştik biz büyüteç olarak ince kenarlı mercek, yani İ K M ince kenarlı merceği biz büyüteç olarak kullanabiliriz. Bakın daha önceleri L G S'de çıkmış bir soru olarak bakın şöyle bir soru sormuşlardı. Ders anlatırken kursta da biz bunu söylüyoruz. Bir merceğimiz bulunsun, nasıl olduğunu, ince kenarlı mı kalın kenarlı mı olduğu belirlenmeyen, söylenmeyen bir yaprağa bakıyor olsak, eğer bu yaprağa ince kenarlı mercek arkasından bakıyorsak ince kenarlı merceğin arkasından yaprağın görüntüsünün şekildeki gibi olduğu görülmektedir. Okey. Geçiyoruz burayı da. Şimdi örnek iki çok güzel bir örnek. Birkaç yayında bulunmakta bu örnek. Bakalım yorumlayabilecek miyiz? Aşağıdaki cismin ince kenarlı mercekteki görüntüsü. Cisim bakın şu. Asal eksen üzerinde ince kenarlı mercek önüne yerleştirilmiş. bir, iki, üç, dört, beş numaralı görüntülerden hangisi bu cismin görüntüsü olabilir? Burada boylara takılmayın. Boyuna değil de burada duruşuna baktığımız zaman eğer cismin görüntü merceğe göre diğer tarafında gerçekleşiyorsa, yani dört ve beş gibi olabilecekse kesinlikle görüntü gerçek olmalı. Görüntü gerçek olmalıysa o zaman dört olamaz çünkü gerçekler her zaman terstir. Bu yüzden beş olabilir. Eğer görüntüler merceğin önünde gerçekleşecekse, oluşacaksa burada oluşacak olan görüntülerimiz tamamıyla sanal olmalı. E, sanal görüntüler de düz olmalı. O zaman iki gibi olamaz. Burada bakın bir ve üç diyebilirsiniz ama burada üçün de olmayacağını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü ince kenarlı mercek bir büyüteçtir. Büyüteç olduğu için oluşturacağı sanal görüntüyü büyük halde oluşturmalıdır. E, görüntünün büyük olması demek aynaya veya merceğe daha uzakta olması demek. E burada baktığımız zaman bir numaralı cismin görüntüsü daha büyük olmalı. üç numarada olsaydı şayet görüntü daha küçük olmalıydı. E, ince kenarlı mercekte küçük ve sanal bir görüntü oluşamayacağı için sanal ve büyük görüntü ay merceğe daha uzaktadır deriz. Dolayısıyla burada bir ve beş nolu görüntüler cismin görüntüsü olabilir yorumunda bulunabiliriz.